Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yine bir gün ortası analiziyle karşınızdayız. Hızlı hızlı, hemen hızlı bir şekilde analizlere, haberlere bakacağız. Akşam yirmi iki kırk beşte biliyorsunuz detaylı bir analiz, analizimiz var. Ee, baktırmak istediğiniz altcoin'leri sohbet kısmına yazmanız yeterli. Burada yer alan görüş ve düşüncelerin hiçbir bağlayıcıları yoktur. Anlatılan hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz vermek zorundasınız arkadaşlar. Evet, yasal uyarı ekranda gördünüz. Hemen şöyle piyasaya bakalım. Hemen piyasa kıpkırmızı görüyorsunuz. Dün akşam konuştuğumuz desteğe kadar geldi. otuz iki bin üç yüz yirmi desteğine kadar geldi ve oturdu buraya. Ee, buranın altına kırmamasını umut ediyoruz. Bunun altına kırmamasını umut ediyoruz. Bunun altına kırdıktan sonraki hedefimiz otuz bin dolar olarak hedef gözüküyor. Ee, hiç olmazsa e, enflasyon rakamlarının açıklanacağı ayın onuna kadar şurada tutunması en büyük temennimiz bizim. Tabii bu bunlarla ilgili kötü haberler geldi. Kötü haberlerle kırıldı. İşte simetrik üçgenin altına kırdı falan derken hepsi bir senaryo biliyorsunuz. Bunların ne, hangi senaryo olduğunu daha önce anlatmıştım ben. Bezdirme senaryoları. O bezdirme senaryoyla ilgili şu videoda hepsini anlattık. Şimdi bakalım hemen Bitcoin Havadis, Para Havadis, e, Para Havadis kanalımıza ne, nasıl bir haberler var bakalım. Ee, önce kötü haberlerden başlayalım. Şurada Bitcoin madencilerini sattı diye. Fark ederseniz dün yine bir e, gece yayınında yirmi iki kırk beşteki canlı yayında balina, balina hareketinde bin, bir, bin B T C'lik bir transferin e, borsalara yapıldığını ve büyük ihtimal satıldığı ile ilgili yorum yapmıştık. Bitcoin madencileri toplamda geçen haftada dahil olmak üzere beş bin tane B T C satmışlar burada. Geçen haftaki düşüşlerde, düşüşlerde doğru, şu, şuradan itibaren düşüşlerde doğru orantılı olarak bu haberi doğruluyor. Ee, burada E, düşüşlerin devam ettiği ile ilgili bir haber var. beş bin B T C'nin satışıyla ilgili bir haber var. Burada bu haberi okuyabilirsiniz. Para havadis nokta com internet sitemizde Bitcoin madencileri beş bin B T C sattığı başlıklı haber. Burada e, diğer kötü haberlere bakalım. Önce kötüleri söyleyelim, sonra iyileri söyleriz. Şimdi Biden G yedi zirvesine katılacak e, bu hafta on bir on üç Haziran, yani enflasyon oranı açıklandıklarının ertesi gününde atılacak. Burada Biden'ın kripto paralara, paralarla ilgili konuşmasını bekliyoruz. Ee, hiç olmazsa e, basının Biden'a kripto paralarla ilgili soru sormasını bekliyoruz. Burada Biden'ın e, kripto paralarla ilgili kötü bir kelime etmesi durumunda yine düşüşün devam edeceğiyle ilgili e, haberler burada mevcut arkadaşlar. Bunu da bu haberi detaylı şekilde okuyabilirsiniz burada. E, uzun vadecilere şimdi iyi, iyi haberlere bakalım. İyi haberlerde ne varmış? Evet. Bitcoin fiyatı düşerken uzun vadeciler birikim yapmaya devam ediyor diye bir haberimiz var. Burada istatistiklere çıkardım. Bu haberi detaylı şekilde başlayabilirsiniz. Zaten biz hatırlarsanız Bitcoin dominansına ben hemen ne diyorum size? Bitcoin'i kırmızı gördüğünüz zaman Bitcoin dominansına bakın. Bitcoin dominansı yeşil yakarsa alttan topluyorlar demiştim. Zaten şurada işaretli aldığımız alanları gördüğünüz zaman bunlar Bitcoin düştüğü alanlar. Düşerken de Bitcoin dominansı yükseldiği için alttan Bitcoin toplamaya devam ettikleri görünüyor. Buradaki haber de bu şekilde doğrulanmış oluyor. Burada e, istatistiklere baktığınızda zaten toplam uzun vadecilerin e, alttan toplayıp hala ellerinde tuttuğuyla belli oluyor. E, aslında söylediğimiz hedefler sapan ne kadar geri çekersen çek o kadar hızlı yükselir, o kadar hızlı gider mantığına e, doğrulayan hedefler bunlar. E, alttan toplayıp uzun vadede yıl sonuna kadar hedefleri yüz bin dolar olan veya daha üstü olan Bitcoin ulaş, Bitcoin yüz bin dolara ulaşmasını hedefleyen kitlenin hala alttan Bitcoin topladığı ile ilgili haberlerimiz de mevcut. Yine bu haberleri buradan e, Para Havadis internet sitesinde okuyabilirsiniz. E, sabahleyin işte genel istatistikler var, genel haberler var. Burada e, son yirmi dört saatte en çok düşen coinleri veya işte tek kazandıran T-Fuel mesela kazandırmış yüzde on bir nokta on üç, yüzde on bir nokta otuz birlik bir e, son yirmi dörtte tek kazandıran e, altcoin T-Fuel olmuş. Burada T-Fuel'i incelemiştik biliyorsunuz. E, burada da e, diğer coinlerle ilgili en çok düşen veya en çok yükselen coinlerle ilgili e, verilere buradan oku-, okuyabilirsiniz bu haber üzerinden. E, Para Havadis sitemizi sürekli güncelliyoruz arkadaşlar. Burada ha-, e, haberler, paylaşımlar ve haftalık analizler var. Buradaki haberleri kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. O hafta Bitcoin'lerle ilgili önemli gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ona göre yatırımlarınıza bir faydası olur diye düşünüyorum. Hemen Twitter adresimize bakalım. Twitter adresimizde önemli bir şey var mı? Ona bakalım attığımız tweetlerde. Ee, enflasyonla ilgili e, Deutsche Bank'ın bin dokuz yüz yetmişlerle ilgili bir benzetmesi var burada. Enflasyon oranlarının tüm dünyada yükseldiği ile ilgili bir sıkıntı var, ona benzetmiş. Dün zaten hatırlarsanız yapma yanarız demiştik. bin B T C'lik bir transfer vardı Coinbase borsasına. Onun harici diğer diğer tweetlerin hepsi haberler zaten arkadaşlar. Evet, B T C'deki B T C, B T C dominans, ondan sonra e, total market, birkaç tane de altcoin'e bakacağız. Sohbet kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar bakmak istediğiniz altcoin'leri. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Dün gece söylediğimiz gibi dün gece canlı yayında simetrik üçgenin altına kırar kırmaz zaten buradaki otuz dört bin yedi yüz yetmiş altıyı kırmıştı. Ve bununla birlikte B T C satışlarının gelmesiyle de bu alan e, düşen trend güçlenmişti maalesef, düşmüştü. Dünkü canlı yayında ne demiştik abi? Buradaki sarı çizgi, hatta buraya bir hediye paketi koymuştuk. Buradaki sarı çizgide Bitcoin'in tahmin olarak düş-, tutunmasını bekliyoruz. Hiç olmazsa ayın onundaki toplantıya kadar burada tutunmasını bekliyoruz demiştik. Burada ee, iki saat yirmi iki dakika var mumun kapatmasına. E, mum kırmızı yansa da şu an tutunmuş gibi gözüküyor. Buradan tutunduktan sonra e, eğer tutunursa şöyle şuradaki otuz dört bin yedi yüz yetmiş altı formasyonuna doğru bir yükseliş belki görülebilir. Burada bu alanın tutulamaması durumunda e, sonraki hedefi otuz bin dolar civarında olacak arkadaşlar. Burada e, bu e, destek ve direnç seviyelerini takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şöyle dün KuCoin borsasında e, bir düşen trend çizmiştik. Burada tam enflasyon oranlarının açıklanmasından sonrakine denk gelecek bir şekilde oturan bir düşen trend grafiği vardı. Bu grafiği de burada e, takip etmeye devam edeceğiz. Bitcoin'in geleceğiyle ilgili tekrar söylüyorum. E, ayın onu bizim için çok önemli. Ayın onundaki çıkacak enflasyon verilerine göre Bitcoin'in bundan sonraki gidişatını nere olacak, ne şekilde olacak, onların hepsini daha da iyi değerlendirme de mantık var. Bazı arkadaşlar alalım mı satalım mı diye soruyorlar. Alsanız dahi mutlaka aldığınızın yüzde bir, yüzde iki veya yüzde üç altına stop limit koymayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ee, enflasyon verileri ve diğer verilerin gelmesiyle işte Biden'ın konuşması ıvır zıvır diye diğer nedenlerden dolayı e, Bitcoin'in daha önce de söylediğimiz gibi yirmi bin dolarlara kadar çekilme riski hala masada mevcut. yirmi bin dolara kadar çekilecek Bitcoin içinde e, Eylül ayı, Haziran'ın son, Haziran'ın sonundan itibaren başlayarak belki Eylül ayına kadar e, düşüşün mü diyeyim, düzeltmenin devam edeceği mi diyeyim, takip edilmesi gereken olaylar içinde yer alıyor. Tabii bunların hepsini konuşmak için tekrar söylüyorum. Ayın onundaki enflasyon verilerini görmemiz lazım. Ayın onundaki enflasyon verilerini görmeden işte Bitcoin yirmi bin dolara düşecekmiş, Bitcoin'in düşüşü işte yılbaşına kadar devam edecekmiş, Eylül olacakmış, Ağustos olacakmış gibi bu kelimeleri kullanmak şu an büyük E, zorluk içinde ve boşa konuşmuş oluruz. Ethereum maalesef iki bin altı yüz altmış beş seviyesindeki güçlü desteğini kırmıştı. Kanalın altına düşmüş şu anda. Bu kanalın altını şu an tekrar zorluyor şuradan baktığınızda. Buraya bir fitil atmış. Ethereum normalde e, hard fork'ünden dolayı, hard fork'ünden dolayı, hard fork'unu nerede anlattık? Şurada anlattık. Videoyu seyredebilirsiniz. Hard fork'undan dolayı bir yükseliş içindeydi Ethereum. Diğer Bitcoin ve diğer altcoin'lere göre aslında güçlü bir direnci vardı. Maalesef Bitcoin dünkü çakılmasından dolayı bu da çakıldı. Şimdi e, Bitcoin stabile bağlarsa, bu seviyelerde gezmeye devam ederse, yine aşağılara otuz bin seviyelerine çekilmezse Ethereum sarı bantta, sarı, buradaki yeşil banda gelmeyi başarabilir. Buradan da sarı banta gider. Ama Bitcoin'in tekrar düşüşünden düşüşü devam ederse iki bin, iki bin üç yüz seksen altı dolar seviyelerine geri çekilebilir. Destek ve dirençler çizili arkadaşlar. Ona göre e, yatırımlarınızı garantiye almanızı tavsiye ederim diyeyim. Yani ne diyeyim? Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama mutlaka stop limitlerinizi koyun. Hele e, yani e, yarından başlayarak ayın on altısının bitimine kadar stop limit talimatlarınızı özenle koyun arkadaşlar. Tekrar söylüyoruz. Evet, D O T burada maalesef dünkü Bitcoin'in düşüşüyle birlikte düşen trendini düşen trendini kırdı. Kanalın altına da düştü. Buradaki daha sonraki e, buradaki yirmi bin üç yüz doksan dolarlık seviyeye şu an tutulmuş seviyede, buradaki desteğe tutulmuş seviyede. Burada buradaki destekte buradaki destek güzel bir gözüküyor. Burada altına kırılmayacak gibi gözüküyor. E, şu anlık en güçlü desteğimiz Polkadot'ta yirmi dolar üç yüz doksan sent. Burada tutulursa tekrar bu sarı bandın içine girmeye çalışacak. Tabi burada bunların hepsi gördüğünüz gibi mumlara dikkat ederseniz hepsi Bitcoin'le orantılı olarak ne yapıyor? Orantılı olarak devam ediyor abi. X R P'ye bakalım. X R P'deki durum ne? X R P maalesef ve maalesef güçlü desteğe tutunamamış şu an. Yani, e, burada, e, Bitcoin düşüşüyle birlikte buradaki seksen yedi centlik güçlü desteğe tutunamamış. Burada, e, tekrar bu seksen yedi centlik güçlü desteğin üzerine girmesiyle birlikte sarı kanala gitme şansı var. X R P'nin, e, davasında S E C'in avukatlarının belge sunamama ile ilgili bir problemi var. Eğer bu belgeyi zamanında sunamazlarsa zaten bunu nerede bahsetmiştik? Şurada kriptoda bu hafta gelecekle ilgili yine haber sitemizde de var bu videonun aynısı. Tutunamazsa X R P ile ilgili güzel bir haber gelebilir, gelmeyebilir. Tabii beklemek lazım bu haberi. X R P ile ilgili güzel haber gelirse belki mahkeme, kendi mahkeme düşebilir. Evrayı zamanında yetiştiremedi diye bu alanları takip etmek lazım. Bu alanlar bizim için önemli. Eğer X R P, e, buralar seksen yedi sent seviyelerine tutunursa tekrar bu yeşil kanala girer. Bu yeşil kanala girmeden X R P için, e, eski seviyelerindeki güçlü direnç ve desteklere ulaşması biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Iris varmış. Iris'e bakalım.
Evet, Iris e, maalesef dün gece söylediğimiz sıfır nokta doksan dörde tutunamamıştı. Canlı yayında bunu konuşmuştuk. Lakin sıfır yetmiş altıya şu an tutulmuş şekilde. sıfır yetmiş altıya tutunduğundan dolayı e, henüz her şey Iris için bitmemiş gözüküyor. Bitcoin'in kafasına vurmaları, vurmalarına rağmen Iris şu an güçlü tutulmuş gibi gözüküyor. Şöyle bir hareket yaparsa M A C D indikatörünü burada takip etmekte fayda var. Yine sıfır nokta doksan dört sent seviyelerine ulaşırmış gibi gözüküyor. sıfır nokta doksan dört seviyesine ulaştığında zaten ee, yine ilk zorlayacağı hedefler şuradaki on altı sent seviyeleri. Tabi burada Bitcoin'in e, hareketi çok önemli arkadaşlar ama Iris e, diğer coinlere göre biraz daha güçlü tutulmuş gibi gözüküyor burada. Adaya da bakalım istiyorsanız. Ada bir nokta kırk sekizlik desteğinden güç almış arkadaşlar. Burada bir nokta kırk sekizlikten güç almış. bir nokta elli dokuza geri dönmesi muhtemelen. Ee, yine gördüğünüz gibi e, Ada da diğer coinlere göre biraz daha güçlü duruyor. Burada e, mumu kır-, kırmızı, kırmızı mumu kısa kapatacak gibi gözüküyor. E, burada satış baskılarının azaldığını, alış baskılarının, e, yöneldiğine doğru devam edeceğiz. Adayla da ilgili bir hot work'ümüz olduğunu zaten söylemiştik. Şurada sö-, şöyle takip ederseniz, yani B T C büyük düşüşlerini artık kesmezse, keserse veya lanet olsun deyip artık hani sen bir önce yirmi bin dolara git de biz işimize bakalım gibi bir konuma giderse adanın da yine üç dolar seviyelerini zorlayacağını görebiliyoruz burada. Tabi bunları takip etmek lazım arkadaşlar. Yani bunları, e, takip etmek önemli. Şu an Bitcoin çok düşüyor, düşmeye de devam ediyor ve önünde sıkıntılı süreçler var Bitcoin'in. O yüzden hala tekrar söylüyorum, Bitcoin'deki yirmi bin dolar, e, tercihi masada. Burada B T T'nin, e, ve Tron'un, e, Open N F T ile airdrop olduğunu söylemiştik. Bitcoin düşmesi, düş, Bitcoin düşmeseydi, e, güzel hedefleri vardı B T T'nin sıfır sıfır kırk yedi gibi. Ama, e, şu an yine bakıldığında B T T tutulmuş şekilde gözüküyor. Bu da tabii airdrop'un, e, etkileri var burada. Diğer coinlere göre güçlü gözüküyor. Burada ilk gideceği yer otuz sekiz, sonra da o gireceği yer sarı kanal. Sarı kanala girerse ve Bitcoin'i tekrar kafasına vurmazlarsa, e, burada sıfır sıfır kırk yedilere konuşabiliriz B T T'de arkadaşlar. Evet, C Z'ye bakalım hemen. Evet, C Z maalesef ve maalesef kötü alanlarda arkadaşlar. Yani C Z için, e, tekrar söylüyoruz. İyi bir anlaşma olmadıktan sonra Eylül ayına kadar uykuda kalmak en mantıklısı. E, Eylül'e kadar <laughs> C Z'ye bakmayın yani. Burada, e, zaten oradaki sarı kanalın alt, e, katında tutunuyordu. Tutunmaya çalışıyordu. Zaten Bitcoin düşmesiyle birlikte tekrar düşmüş. sıfır nokta yirmi iki sente tutunabilirse zaten buradaki sarı çizginin alt kanalına gelecek. Ama buradaki hedef bu sarı kanaldan çıkması. Yani C Z'nin eski türküleri söyleyebilmemiz için bu sarı kanalın üzerinde çıkması lazım. Şu an piyasaya baktığımızda zaten her şeyin düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Her şey düşüyor. Düşmeye de devam ediyor burada. Evet, Bitcoin de düşmeye devam ediyor. Bitcoin e, satış baskısı şu an azalmak üzere, lakin düşüşte devam ediyor. M A C D indikatörüne bakalım. Belki ne diyor burada? Yani M A C D indikatörü şöyle bir şey yapabilir belki. İyi bir haber gelmesi lazım piyasadan. Piyasadan iyi bir haber gelirse geleceğinin ne olacağını bilmiyoruz. Bakacağız hep beraber. H O T'a bakalım. H O T takipçisi de çok. H O T burada daha önce çizdiğimiz e, tepe çukur formasyonu mu diyeyim, W formasyonu mu diyeyim, ne derseniz deyin. Oradan bir yükselişte devam ediyor burada şöyle baktığınız zaman. Buradaki H O T'un hedefleri tutacak gibi gözüküyor. H O T'ta diğer coinlere göre biraz daha iyi yükseliş var. B T T'nin yeşil yakması durumunda buradaki ilk gideceği hedef e, seksen dokuz doksan üç diye hedefler gidiyor. Buradan B T T takip edilebilir. Şey H O T buradan takip edilebilir. Lakin Bitcoin'in kafasına vurmazlarsa burada yine şöyle baktığımızda yüzde on üçlük bir kar alınabilir ama diyorum B T, B T G'nin kafasına vurmadıktan sonra. Dego'nun güçlü desteği beş nokta seksen sekiz yüz sekiz sent olmuş arkadaşlar. Burada şu an Bitcoin'le orantılı gidiyor. Bitcoin yeşil yakarsa gideceği hedef yedi nokta seksen iki olarak gözüküyor arkadaşlar. Bitcoin yeşil yakar yakmaz şurada burada yüzde yirmi yedilik bir kar verebilir size. Eğer hareketler devam ederse, yani Bitcoin olumlu şekilde yakmaya, yeşil yakmaya devam ederse burada dokuz nokta yetmiş dörtlük bir hedef tekrar bulunuyor. Ama burada beş nokta sekiz seksen sentin altına kırması Dego için sıkıntılı anların olacağı anlamına geliyor burada arkadaşlar. Ee, yani Bitcoin'le aynı. Şu an Bitcoin'le aynı gidiyor. Bitcoin gibi kırmızı mumlar, yeşil ve kırmızı mumlar diye gidiyor. Burada Dego yatırımcıların e, Bitcoin'e e, takip etmesi lazım arkadaşlar. Evet. AVAX'çılar için e, maalesef buradaki on sekiz nokta yüz yetmiş sekiz üç yüz yetmiş üçlük desteğe tutunamamış. Bakın burada artık AVAX bir kanal oluşturmuş.
Burada AVAX bir kanal oluşturmuş. Tutunamıyor çünkü. Burada tutunamıyor. Önce bu kanalı kırması lazım arkadaşlar. Bu kanalın üzerine kırması lazım ki belli hedeflerin yere, yerine gitmesi lazım. Bu kanalı kırmadan belli yerlerin hedeflerine gidemez. Burada on üç nokta dokuz yüz on bir dolar altına tutunması gerekiyor, e, üst hedeflere gidebilmesi için. AVAX'a şu an Bitcoin'le orantılı gidiyor. Baktığımız zaman üç tane kırmızı, bir tane yeşil, bir tane kırmızı mum. Yani Bitcoin'in yeşil yakması durumunda yukarı yönlü hedefe gidecek. Aşağı yönlü hedefe gitmesi için de yani çok kötü, sıkıntılı bir şöyle tabii çok sıkıntılı bir destek seviyesi var artık AVAX için. Yani AVAX iyice şansını kaybetmiş gibi gözüküyor. Burada Bitcoin aşağı çakılması veya Bitcoin işte otuz bin dolarlara gelmesi durumunda AVAX'a dokuz nokta altmış dokuz sent civarlarına geri düşebilir. Burada AVAX'çı arkadaşların stop limitlerini buna göre ayarlaması lazım kardeşlerim. Evet. B T C'ye de son defa bakalım, yayınımızı bitirelim. Her gece yirmi iki kırk beşte canlı yayınımız var arkadaşlar. Yaklaşık iki saat üç saat canlı yayın yapıyoruz. Tüm coinleri detaylı şekilde inceliyoruz. Geceki canlı yayınımıza hepinizi bekleriz. Evet. Şuradan hemen bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte de şu an hala kırmızı yanıyor. Bu sarı bantın içinde, yeşil bantın içinde kalması lazım Bitcoin arkadaşlar. Yoksa hedefi otuz bin dolar olarak gözüküyor kardeşim burada. Evet, maalesef ve maalesef e, durumlar kötü burada yani şu an düşmeye devam ediyor ve önümüzde dediğim gibi kötü haberler var yani. E, G yedi zirvesi var, enflasyon oranlarının açıklanması var. Hepsi bu Para Havadis'te takip edebilirsiniz arkadaşlar bunu. Görüşmek üzere. Gece yirmi kırk beşte görüşürüz arkadaşlar. E, yirmi kırk beşte iki üç saatlik yayın yapıyoruz. Detaylı şekilde yaklaşık olarak kırka yakın coin bakıyoruz. E, hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'ım size bol kazançlar.